Herkese merhaba. Türkiye'de bir teknoloji şirketi kurmanın maliyetini neredeyse sıfıra indiren bir sistem olduğunu söylesem ne derdiniz? İşte bugün ülkenin inovasyon motoru olan teknoparkları ve sundukları o inanılmaz fırsatları birlikte mercek altına alıyoruz. Eminim bu soru pek çok girişimcinin ve yenilikçinin aklını kurcalıyordur. Harika bir fikriniz var ama o ilk yatırım maliyetleri, vergiler, personel giderleri gözünüzü mü korkutuyor? Bu son derece normal bir endişe. Peki ya size tam da bu maliyet engelini ortadan kaldırmak için kurgulanmış, devlet destekli özel bir çözüm olduğunu söylesem? İşte o çözümün adı Türkiye'nin Teknoparkları. Bugünkü yol haritamız oldukça net. Önce teknoparklar tam olarak nedir, ne işe yarar bunu anlayacağız. Sonra bu sisteme nasıl dahil olabileceğinizin adımlarını göreceğiz. Ardından en heyecanlı kısım, hem şirketiniz hem de ekibiniz için sunulan o müthiş avantajların derinliklerine dalacağız. Ve tabii ki bu fırsatlardan en iyi şekilde yararlanmak için bilmeniz gereken kritik kurallara ve sistemin geleceğine de bir göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. Harika. O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Teknopark dediğimizde tam olarak neyden bahsediyoruz? Bu bir bina mı, bir sanayi sitesi mi? Nedir bu ekosistem?
İşte resmi tanım bu. Yani hayır, teknoparklar sadece bir grup ofis binasından ibaret değil. Burası aklın, bilimin ve endüstrinin buluştuğu bir merkez. Üniversiteler, araştırma kurumları ve şirketlerin aynı çatı altında sinerji yarattığı, organize bir araştırma ve geliştirme üssü gibi düşünün.
4691 sayılı özel bir kanunla kurulan bu bölgelerin arkasındaki stratejik amaç da tam olarak bu aslında. Firmaların bir araya gelmesini, akademisyenlerle beyin fırtınası yapmasını sağlayarak inovasyonu adeta ateşlemek ve sonuçta Türkiye'den dünyaya açılacak yüksek teknolojili ürünler çıkarmak. Peki bu avantajlarla dolu dünyanın kapısını nasıl aralayacaksınız? Süreç aslında düşündüğünüzden çok daha basit ve anlaşılır. Her şey yenilikçi bir fikre dayanan bir Ar-Ge veya yazılım projesiyle başlıyor. Elinizde böyle bir proje varsa bunu alıp beğendiğiniz bir teknoparkın yönetici şirketine başvuruyorsunuz. Projeniz hakemler tarafından değerlendirilip onaylandığı anda işte o an tüm bu teşviklerin kilidini açmış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi her şey fikrinizin gücüne bağlı. Şimdi geldik herkesin en çok merak ettiği, en can alıcı bölüme, finansal güçlendiriciler. Yani teknoparklar şirketinizin kasasına nasıl doğrudan ve somut bir katkı sağlıyor? Eğer şirketiniz bu alanlardan birinde faaliyet gösteriyor ve para kazanıyorsa, şimdi duyacağınız şey muhtemelen çok hoşunuza gidecek. Evet, yanlış görmediniz. Rakam kocaman bir sıfır. 31 Aralık 2028 tarihine kadar Teknopark'ta yürüttüğünüz yazılım, tasarım ve Ar-Ge faaliyetlerinden elde ettiğiniz kazançlar için ne gelir ne de kurumlar vergisi ödüyorsunuz. Bu ne demek? Karınızın tamamı istisnasız bir şekilde size kalıyor demek.
Ama durun, bitmedi. Bir diğer devasa avantaj da satış aşamasında özellikle belirli yazılım kategorileri için geçerli. Teknopark'ta geliştirdiğiniz sistem, iş uygulamaları, mobil uygulamalar ya da oyun yazılımları gibi ürünlerin satışı katma değer vergisinden tamamen muaf. Bunun anlamı şu, müşterilerinize KDV'siz fatura kesebiliyorsunuz. Bu da sizi piyasada inanılmaz rekabetçi bir konuma getiriyor. Avantajlar bunlarla da sınırlı değil. Ar-Ge projeleriniz için yurt dışından getireceğiniz cihazlar ve yazılımlar gümrük vergisinden muaf. İmzalayacağınız sözleşmeler, yapacağınız anlaşmalar damga vergisinden muaf. Hatta daha da güzeli, size yatırım yapan bir melek yatırımcı bile yaptığı yatırımın bir kısmını kendi vergisinden düşebiliyor. Bu da yatırım bulmanızı çok daha kolay hale getiriyor. Teknoparklar sadece şirketin bilançosunu düşünmüyor. Aynı zamanda en değerli varlığınızı, yani ekibinizi kurmanız ve onları motive etmeniz için de harika fırsatlar sunuyor. İşte bu oyunun kurallarını değiştiren bir madde. Ar-Ge, tasarım ve hatta destek ekibinizdeki çalışanlarınızın maaşları 2028 yılı sonuna kadar gelir vergisinden tamamen muaf. Bu, çalışanlarınızın cebine daha fazla net maaş girmesi demek, sizin için de en iyi yetenekleri şirketinize çekmek için kullanabileceğiniz devasa bir koz demek. Avantajlar maaşlarla da bitmiyor. Normal şartlarda ödemeniz gereken SGK işveren prim payının yarısını devlet üstleniyor. Yani sizin ödemeniz gereken payın yarısı için devlet diyor ki o bende. Bu da personel maliyetlerinizde doğrudan ve anında bir düşüş anlamına geliyor. Elbette bu kadar büyük avantajların olduğu bir sistemde her şeyin yolunda gitmesi için dikkat edilmesi gereken bazı önemli kurallar ve yapılması gereken stratejik seçimler de mevcut. İşte bu çok kritik bir yol ayrımı. Teknopark'ın %0 kar vergisi istisnasından yararlanıyorsanız, genel Ar-Ge indiriminden, yani harcamalarınızı vergiden düşmekten faydalanamıyorsunuz, İkisinden birini seçmek zorundasınız. Basitçe düşünelim, karlı bir yazılım projeniz varsa, kardan hiç vergi ödememek muhtemelen daha mantıklıdır. Ama yıllarca sürecek çok yüksek harcamalı bir donanım Ar-Ge'si yapıyorsanız, başlangıçta o harcamaları vergiden düşmek daha avantajlı olabilir. Bunun dışında aklınızda bulunması gereken birkaç operasyonel kural daha var. Mesela maaş teşviklerinden faydalanan destek personelinizin sayısı, Ar-Ge personelinizin sayısının %10'unu geçemez. Uzaktan çalışma mümkün ama mutlaka yönetici şirketten onay almanız lazım ve unutmayın, çalışanlarınıza ödediğiniz fazla mesai ücretleri bu vergi istisnalarının dışında kalıyor. Peki tüm bu bilgileri bir araya getirdiğimizde önümüzdeki tablo neye benziyor ve bu sistemin geleceği hakkında ne söyleyebiliriz? Özetin özeti şu: en kritik teşviklerin, yani karınızdaki sıfır verginin, personelinizin maaşındaki sıfır verginin ve yatırımcı indiriminin hepsinin ortak bir son kullanma tarihi var. 31 Aralık 2028. Stratejinizi planlarken aklınızda tutmanız gereken en önemli tarih bu.
Sonuç olarak Türkiye'nin teknopark sistemi aslında tek bir büyük amaç için tasarlanmış bir ekosistem. Yenilikçi fikirlerin hayata geçme maliyetini olabildiğince düşürmek ve bu fikirlerin yaratacağı değeri, yani ödülleri en üst seviyeye çıkarmak. Bu da bizi son ve en önemli soruya getiriyor. 2028 tarihi yaklaşırken Türkiye bu güçlü inovasyon motoruna daha da fazla yakıt koyup teşvikleri uzatacak mı, yoksa sistem bambaşka bir şekle mi bürünecek? İşte bu sorunun cevabı şüphesiz Türkiye'nin teknoloji geleceğini de şekillendirecek.